می‌دونستی ننه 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 سربازی بده بده بده، مرخصیش کمه کمه کمه، ننه چرا منو زاییدی تو که دهنمو گاییدی. می‌دونستی ننه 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 سربازی بده بده بده، مرخصیش کمه کمه کمه، ننه چرا منو.
Burada herkes gözükecek, haberiniz olsun, isimleriniz aşağıda.
Hı hı.
Ee, Yalçın abi, Emre abi, X-Spin, Kaan Bey, bir de Korkut abi var.
Hı hı.
Emre abi oyunu eleştirecek. Efendime söyleyeyim. Ne haddi varsa yani oyunu eleştirmek, Age of gibi bir oyunu. Tövbe tövbe. Biz de eleştirilmeyeceğiz oyunu. Oyunu korumaya çalışacağız daha doğrusu. Çünkü gerçekleri söyleyeceğiz. İki gerçek olacak ortada. Hani kime göre gerçek bilmiyoruz. Atilla abiye bırakıyorum topu.
Ee, şimdi bir önceki videolarda altına güzel bir yorum geldi işte kıymetli bilgiler için vesaire vesaire, hani oyunu birazcık daha eleştirseniz, hani oyunun eleştirilmeye ihtiyacı var gibi. Ee, ben buna videonun sonuna doğru cevap vereceğim bu yorumu. Ee, şimdi şu Asoka'nın e, kudret, e, işte strateji ve yüzük söz konusu. Bu oyun üzerinden e, yürüyeceğiz. Bu yüzükte e, yapmış olduğum hesaplamalarda sapma var ve ben bunu oyunun e, WhatsApp özel destek, yani WhatsApp bu herkese dağıtılmayan özel destek e, birimine dile getirdim. E, dedim ki böyle aynı şekilde tabloları vesaire gösterdim. Bu yüzükte hesaplamalarında sapma var. E, benden istedikleri şey o yüzüğün e, yüzüğü çıkartıp Asoka'nın statlarını tekrar gönderir misiniz? Sanki ben Age of değil de başka bir X oyunu oynuyorum. O X oyunu ellerinde yok. Benden görsel istiyorlar. Sabır dedik. Çektik, bir daha gönderdik. E, benim kullanmış olduğum formülle bana yazmış olduğu cevap, e, bu formülde çıkan değere göre kahramanınızın strateji değerine e, yakın bir değer e, vermektedir. Yani sapma olduğunu kabul ediyor. Ya bizim burada bir hatamız var. Ne hata yapıyoruz? Onu bulmaktan acizler. E, hiç endişe etmeyin. O hatayı da ben buldum. E, bu video görülürse artık hatayı düzelt, e, düzeltmeleri için en azından bir adım var. Şimdi ilgili yüzüğe bakacağız.
İlgili yüzükte ne diyor? Kahramanın stratejisini on üç virgül altmış beş arttırır. Kudret bonusuyla bu çarpan artar. on üç virgül altmış beş güzel. on üç virgül altmış beş değerimiz burada var. Ee, ne kadar bizim S T R'miz var? dört yüz kırk virgül yetmiş altı. otuz bir nokta altı puanlık, altmış dokuz puanlık benim bir, e, şey almam gerekiyor. Strateji almam gerekiyor. Ha, bu arada çok özür dilerim. Şu iki değer, e, benim yüzükten önceki değerim. Bu değerlerim yüzükten sonraki değerlerim. Yani yüzükten önce üç yüz elli üç, e, şey, üç yüz elli üç virgül elli yedi stratejim var. üç yüz seksen iki virgül on altı stratejim olmuş. Benim hesaplamama göre üç yüz seksen beş virgül iki yüz altmış dokuz olması lazım. Ya şimdi buradaki üç puanın lafını mı yapıyorsun? Evet, üç puanın lafını yapıyorum. Yani bu oyun bana yirmi sekiz virgül elli dokuz puanlık bir değer veriyor. Benim hesaplamam otuz bir virgül altmış dokuz. E peki abi, hoca ya da Atilla Bey, sizin formülünüz doğru çalıştı ne malum? Ee, etmeyin.
Evet abi, ne malum?
Hani diyoruz, heh, yazı, yazılım mühendisiyiz.
Hayırdır?
Onu da ispatlayacağız. Ee, hani formüllerin, algoritmaların, mantıkların nasıl çalıştığını matematikten de az çok anlıyoruz. Biliyoruz. Ben şimdi şunu keşfettim. Onu da sizlere gözler önünde yapacağım. Birazcık vakit alacak. Şimdi on beş puan, on beş S T R'm benim yetenek ağacımdan geliyor. dört buçuk S T R benim dört tane taşım var. Her bir taşımdan geliyor. otuz üç virgül dokuz S T R'm de sizlerin burada görmediği Hannibal'ıma ayı yüzüğü taktım. Hannibal'ımdan geliyor. Ee, ve kompozisyonum da mesela şu şekilde. Kompozisyonumu da göstereyim. Ee, çok özür dilerim. Kompozisyonum da bu şekilde. Ee, bu Hannibal'dan ben Ahsoka'nın S T R'sini buffluyorum. Şimdi buradaki ilgili değerler on beş, e, yetenek ağacından geliyor. Bu kompozisyonu, şurada kompozisyonu da göstereyim. Bunları zaten videoda aktardık. Tekrar tekrar olursa iyice aklınıza kalır. Buradaki yüzde, e, yüz, yüzde yüz seksen değil de şuradaki komutanların karşısındaki ilgili yüzdelik değerleri alırsanız yapmış olduğunuz kompozisyonda bu yüzde elli olur, yüzde otuz olur, yüzde kırk olur, e, ya da yüzde altmış olur. Ona göre bonus kazanırsınız. Yetenek ağacından almış olduğum on beş S T R bir nokta altı çarpandan yirmi dört S T R kazandırır. Taşlar ve şeyler çarpanlara girmez. bir nokta altılık bonus çarpanına girmez.
<clears throat>
Ee, dört buçukluk S T R taşım var. dört tane sarı taşım var benim şeyimde. E, Ahsoka'mda. Onları da şöyle göstereyim.
on sekiz. Bu toplam eşi dört buçuk, dört buçuk, dört buçuk, on sekiz. dört, bir tane de ayaklığım da var. on sekiz S T R'm otuz üç virgül dokuz da ay yüzünden geliyor. Toplamda yetmiş beş virgül dokuz S T R'm var. Ee, benim oyundaki şu an mevcut, e, S T R'm, onu da gösterelim. Mevcut S T R'm dört yüz kırk virgül yetmiş altı. Ben bunu size de göstereyim. İki tane hücreye de göstereyim. Buradaki değerden bu değeri çıkarttığım zaman üç yüz altmış dört virgül seksen altı S T R'm olması gerekiyor. Peki ben buraya üç yüz altmış dört virgül kaçtı? seksen altı. seksen altı yazarsam kaç puan kazanmam lazım? yirmi sekiz dokuz puan. Evet, yüzük doğru çalışıyor. Ama üç yüz altmış dört S T R'de çalışıyor. Peki hocam senin dediğin ne malum? Hay hay. Şimdi sıra sıra gidiyoruz. İlk başta yüzüğü çıkartıyorum. Onayla diyorum. Şuradaki değerimi üç yüz elli yedi virgül. Bu artık benim eski st-, yüzüksüz strateji değerim. üç yüz elli yedi virgül, üç yüz elli üç virgül elli yedi. Şimdi zırhlarımı çıkartıyorum. Burada kudretlerim var. Bunu çıkartmak için direkt çıkartıyorum. Onayla diyorum. Artık buradaki kudret bonuslarım yok. Bunu da çıkart. Onayla. Taşlarımdan da kurtuldum. Ay yüzünden de kurtulmak istiyorum. Ay yüzü kaldır. Onayla. Onayla diyorum. Geriye yetenek ağacı kalıyor. Yetenek ağacını da birazcık zaman alacak. Düzenleyeceğim. Sıfırla diyorum. Görmüş olduğum bütün S T R'leri sileceğim. Şimdi bunlar pek önemli değil. Şu aşağıdaki ağacı doldurmak için bunları veriyorum. Hani akıllarda bir soru işareti kalmasın. İşte ağaç dolu değildi, şu dolu değildi, bu dolu değildi. Burada hesaplamamız karışmasın diye bir tane de nereye vereyim, nereye vereyim, nereye vereyim. Bir tane de boş bir yetenek şuraya vereyim. Ağacımızı da doldurduk. Artık sıfır puanımız var. Bütün yetenekleri doldurduk. S T R'den kaçındık. Ve üç yüz altmış dört virgül seksen altı yani benim hesaplamış olduğum S T R değerini. Peki şimdi de yüzüğü taktığım zaman üç yüz seksen iki virgül on altı yapacak mı? Şimdi yüzüğü takıyorum.
Ee, tamam bir dakika.
Güvenilirliği.
Şurada hata yaptım galiba.
Mucit bir şeyler buldu.
Hayır yok. Şimdi bir önceki tamam tamam çok özür dilerim çok özür dilerim benim hatam.
Abi hesapta bir hata var fark ettiysen.
Bir önceki yetenek hayır. Şu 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 şu. Bir önceki bak hatta ben hatamı da şöyle yapayım. Bak hatam, hatamın sapma payını ben ki bizde matematikte şey olmaz. Matematik çok güzel bir şeydir. Bir, bak üç çarpı bir virgül altı eşittir. Bununla ee, değeri çarpıyorum. Tamam mı? dört virgül sekiz. dört virgül sekiz değerini ee, şuraya tamam bak şuraya bu artı burası diyorum üç yüz seksen iki virgül on altı. Hatam şuydu. Ben en son bir tane şuraya yetenek verirken bir tane buraya yetenek verdim ya. Şimdi bunu sıfırla dersem çok çok mu sıfırladı? Az sıfırladı. Güzel. Şimdi hatamı tekrardan telafi edeceğim. Burası bir puan. Burası bir puan. Ve çünkü bir önceki yetenek ağacında ben buraya zaten strateji değeri verdiydim. Burayı etkinleştir diyorum. Geri geliyorum. Gecenin saatinde video çekersem böyle olur. Kaldır diyorum. Onayla diyorum. Geri geliyorum. Şimdi üç yüz altmış dört virgül seksen altı puan. Şuradaki bizim gitmek istediğimiz S T R değeriydi. Yetenek ağacını sıfırladık. Taşları çıkarttık. Ayı yüzüğünü çıkarttık. üç yüz elli üç virgül elli yedi puanım var. Ee, bir öncekinde de galiba burası üç yüz elli üç virgül elli yedi değildi. Daha düşük bir değerdi. Ee, kayıtlarda yüksek ihtimalle gözükür. Gözümden kaçtı. Ee, onun sebebi de yetenek ağacını sıfırlarken şuradaki üç tane stratejiden kaçtık. Buraya vermeyi unuttuk. Ee, bu üç strateji de bize dört nokta sekiz puana mal oldu. Bunu düzelttiğimiz zaman ayı yüzüğünü tekrar taktığımız zaman ayı yüzüğünü, şey, özür dilerim. Neydi? Yüzüklerin isimlerini hep karıştırıyorum. Yılan yüzüğünü tekrar taktığımız zaman kuşan dedik. Ve stratejimizi kontrol ediyoruz. üç yüz seksen iki virgül on altı. üç yüz seksen iki virgül on altı. Formülü hesaplıyorum. on üç virgül altmış beşi üç yüz altmış dört, yani şuradaki kudretten ilişkiye sokuyorum. yirmi sekiz virgül elli dokuz puan veriyor. yirmi sekiz virgül elli dokuz puanlık bir artış gözlemliyorum. Yani bizim formülümüz demek ki çalışıyormuş. Peki oyunda çalışmayan ne? Oyunda çalışmayan şu. Benim onlarca para verip Asoka'ma, e, vermiş olduğum S T R taşları.
Ondan sonra para verip, benim para verip kumandanımın S T R'sini arttırmak için yükseltmiş olduğum yüzük. Ben buna niye para veriyorum? Bütün kahramanlarımın, e, zırhını kırsın, kumandanımın kudretini arttırsın. Peki ben bunu kırk level yaparsam, şu an otuz üç puanlık bir fark var. kırk levelde yüz beş puan olacak. O zaman biz, e, bundan önceki video serilerinde de demek ki o kadar şey yapmamıza gerek yokmuş. E, matematiği, buradaki Excel tabloları parçalamaya hiç gerek yok. Zaten çalışmıyor. Bu taşların hiçbir önemi.
Yani hocam ben şunu doğru mu anladım? Temel stat üzerinden mi hesaplıyor? Eklediğimiz hiçbir şeyin önemi yok mu?
Oyunun hatası şu. Oyunun hatası şu ve bunu fark etmekten acizler. Yetenek ağacından, taşlardan ve yüzükten, arka planda gelen yüzükten almış olduğum değerleri hesaplarken bu yüzük üzerinde çalışmıyor. Acaba yeteneklerde de mi çalışmıyor? Yani beş yüz S T R'li, eee, bir Ricard ya da ne bileyim Hannibal yedi yüz S T R'li biz boşuna mı uğraşıyoruz? Ve oyunda mesela şey geldi. Yeni tesislerle beraber elli kudret, elli bilmem ne, elli bilmem ne artışı var. Bunlar boşuna mı? Çünkü onlar yetenekleri etkilemiyorsa, e gördük burada matematiğini gördük. Çalışmıyor.
Kaan bir şey soracaktın.
He, benim, benim eleştirdiğim konu şu. E, şimdi bu sadece, e, yüzüklerin bir tanesiydi. E, biz değil, belki başka bir ekip, belki başka bir arkadaş, belki başka bir oyuncu, başka bir tüketici kendince de o da oyun içinde bir hata görüyor, bir şey görüyor ya da hata da demeyelim, etkinlik ödüllerini eksik görüyor ya da oyunda sohbet, e, yazışmayı şey görüyor, bunu şikayet ediyor. Boşuna şikayet etmeyin, hiçbir anlamı yok yani. Almış olduğumuz cevaplar belli, şeyler belli. Benim demek istediklerim bu kadardı.
Yani biz abicim üç bin lira verip bir şey alıyoruz ve etkileşime girmiyor mu yani?
Şu an için etkileşime girmiyor.
Girmiyor.
Ben burada sizlere matematiği de gösterdim.
Taban stat'tan hesaplıyor.
Ee, sizlere ben burada matematiğini de gösterdim. Hesaplamasını da gösterdim. Ben buraya, e, şunları hatta tekrardan takalım. Gene bu üç yüz seksen iki virgül on altıda kalacak ama bu değerden, şu değerden hesaplanacak. Yeni değerden hesaplanmayacak. Yani ben Asoka'mın S T R'sini dört yüz kırk virgül yetmiş altıya çıkarsam ne olur? altı yüze çıkarsam ne olur? sekiz yüze çıkarsam ne olur?
Hmm. Var mı cevabı olan? on adam buradayız.
Yani benim gördüğüm e, taban stat hariç hiçbir ek stata göre e, artmıyor. Hiçbir değer artmadı.
X P mikrofonunu açtı.
Yani mücevherler belki yetenek hasarını etkiliyor ama eee statları etkilemiyor. Yani statlardan yani bir stat kazanıyorsun, o kazandığın stat'tan ekstra stat kazanman gerekiyor ya. Orada çalışmıyor. İlk baştaki temel statına göre hesaplanıyor. Hesaplıyor oyun yani.
Yani benim,
Belki bilerek de yapmış olabilirler ya.
benim burada yetmiş beş virgül dokuz puanlık S T R'm çöp oluyor. Bu yüzük üzerinde çöp oluyor. Hesaplanmıyor.
Binli rakamlara çıkmasınlar diye bilerek yapmış olabilirler ya.
Yok mu ya?
Ya da hatadır.
Yok, bu direkt hata ya. Bu direkt yazılımsal hata yani. Ya da scam.
Onda da,
Dolandırıyorlar. <laughs>
şimdi onda da dedim, yani onda da dediğim gibi o, e, şimdi final değerleri vardır.
Yok, Age of dolandırmaz ya.
Bu arka planda yazılımlar bunların ne kadar veri tabanını tam bilmiyorum. Hani şuradaki şu değerle üç yüz altmış dört virgül seksen altı değeriyle dört yüz kırk virgül yetmiş altıyı nasıl saklıyorlar? E, çünkü bu hesaplarken dört yüz kırk virgül yetmiş altıyı çekmesi gerekirken üç yüz altmış altı virgül seksen dördü çekiyor. Ee, videonun başında, e, şey demiştim. E, bir arkadaşımız bize oyuna eleştiri bir videosu çekin diye. E, cevap vereceğim demiştim. Ona da şimdi şöyle bir cevap veriyorum. Ben bu oyuna eleştiri videosu çekmeyeceğim. Ağır bir, e, ithamda bulunacağım. Çalışan bir oyuna eleştiri videosu çekilir. Çalışmayan bir oyuna eleştiri videosu çekilmez. E, ne demek istiyorsun? E, çok şey anlattık. Çok şey, e, anlatmaya çalıştık. İzah etmeye çalıştık. Ne derler? E, anlayana sivrisinek saz, anlamayana davul zurna as demişler. Daha da başka bir şey diyecek bir şeyim kalmadı.
E o zaman abi. Yalçın abi bir şey diyor mu?
Koca oyun bu kadar yatırım yapmış, problem yani. <laughs> Yani hele o daha önce yayından önce konuştuk Atilla'yla. Şeyle, Emre Hoca'yla. Verdikleri cevaplar da komik. Yani şey, Emre Hoca'nın dediklerini Emre Hoca'ya geri satmışlar gibi olmuş. <laughs> Formülü dahil.
Üstüne eklemek istediğim bir şey var mı abi? Emre abi.
Benim yok. Hani, e, şimdi tek hani o şeyleri de, e, görüntülemeye gerek yok. Hani oyun içi yazışmaları da görüntülemeye gerek yok.
Ya onlara gerek yok ya.
Ee, Heh, yani bizim şikayetimiz şu. Heh, son şu şunu eklemek istiyorum. Ee, mesela ben hiçbir videomda böyle bir talepte bulunmadım. Ee, sadece sizlerden ricam, bizim burada çabamız şu. Ee, oyun bir yerlere gelsin istiyoruz. Bu oyunu seviyoruz. Çocukluk oyunumuz, ismini seviyoruz. Ee, bir şeyler yapmaya çabalıyoruz. Bir şeylerin ucundan biz de tutmaya çalışıyoruz. Gönüllü olmuşuz. Ama görüyoruz ki e, muhatap olduğumuz, oyunla muhatap olamıyoruz. Muhatap olduğumuz birimler tamamıyla baştan sağma cevaplar veriyor. Yok işte, işte yeteneklerde hiçbir yerde yazmayan, o süre zarfı içerisinde tekrar tetiklenmesi mümkün değildir. Aynı mantıkla başka ç- e, başka e, komutan üzerinde çalışan bir yetenekte e, verdikleri cevap işte bu yeteneğin e, bu süre içerisinde tekrar tetiklenmesi debuff'ı etkilemez. Buff ya da debuff'ı etkilenmez. Tetiklenme süresini yeniler. E, hep böyle baştan cevaplar ve şuradaki hatayı da bak, şu Ahsoka'nın hatasını özellikle şey yaptım. Hani isteyen olursa ben özelden numaramdan WhatsApp'tan ekran görüntüsünü yollarım. Ee, hatayı kabul edip e, zaten işin draması o. Hatayı kabul edip e, ya tamam biz bir şeyleri yanlış yaptık. Ee, onu da demek bir erdemdir. Onu demeyip bana yazdıkları cevabı, hatta WhatsApp'ı açtım. Şu an e, birebir hani noktası harfini bulup okumak istiyorum. Siyah, evet. Siyah yılan yüzüğü takılmadan önce kahramanınızın strateji değeri ne falan falandır. Güç değeri ise budur. Yüzük takıldıktan sonra strateji, strateji, e, strateji değeri şu şekilde hesaplanır. Bizim kullanmış olduğumuz formülü veriyor. Sanki biz bilmiyoruz. Ve en önemli nokta, altını çizmek istiyorum. Bu hesaplama sonucunda çıkan değer kahramanınızın oyunda gösterilen strateji değeriyle büyük ölçüde örtüşmektedir. Yani sanki ben büyük ölçüde üç puanın peşindeyim. iki puanın peşindeyim. Ger- Gerekirse kardeşim evet iki puanın da peşindeyim. Benim iki puanımı verin. Yani büyük ölçüde örtüşmek
Şimdi ben arkama, yani bak, arkama Microsoft'u almışım. Bir sürü yapımcı firmayı almışım. Milyon dolarlık piyasa değeri olan bir oyun yapmışım. Büyük ölçüde örtüşmektedir demişim. Ben söyleyeceğim o kadar.
yani Daha demin demek istediğim hani ben e, şeyden e, arkadaşlardan hani bir ricam olacak. E, bu videoyu e, mümkün olduğu kadar paylaşın. Ben hiçbir videomda şey yapmadım. Sürekli içeriği veririz. Almak isteyen a- a- alır. E, tüketmek isteyen tüketir. E, siz de bir Age of e, şeysiniz. Yani Age of bu oyunu seviyorsanız, bu oyunun bir yerlere gelmesini istiyorsanız bu videoyu oyunun Twitter, o sosyal medyadan ben çok acizim. Sosyal medya özürlüsüyüm. E, nasıl oluyor? Hype mı, hype, like mı, yorum mu oluyor? Discord kanallarında, Twitter'da ulaşmaya çalıştığımız kitle Age of'un e, geri hizmet bildirimi değil, direkt Age of'un yetkilerini gözüne sokmamız lazım. O yönetimidir, C E O'sudur, genel müdürüdür, yönetim müdürüdür. E, bunların dikkatini çekmemiz lazım. Bu videoyu da belki bunların dikkatini çekersek arka planda bir toplantı olabilir. Arkadaşlar nedir bu durum? Niye böyle bir şey oluyor? Belki oyunda birçok şeyi bundan sonra en azından geri bildirim, e, geri bildirim dediğimiz, feedback dediğimiz onlara sağlıklı bir e, hizmet alacağız, sağlıklı bir cevap alacağız. E, temennimiz bu yönde. Sizlerden ricamız bütün platformlarda e, videoyu paylaşın. Discord kanalları, Facebook, Twitter, e, ne varsa ne varsa e, her yerde video paylaşmanızı rica ediyoruz. Likelayın, şey yapın, yorum yapın, hype'layın, bir şeyler yapın. Yani bu, bu- bundan sonrası sizin elinizde. Ben benim yapabileceklerim bu kadar. Çünkü ben çok savaştım. Hani WhatsApp'taki WhatsApp grubundaki arkadaşlar biliyor. Çok savaş. iki aydır, üç aydır eee, neler neler yazıyorum. Ama hiçbirine eee, ya arkadaş bu bu çocuk bir şeyler diyor. Şunun dediğine bir bakalım ya. Bir bakalım diye bir i- izlenimim bile yok yani cevaplardan belli. Sizlerden tek isteğim budur.
O zaman hocam o zaman e, bitiriyorum videoyu. Şöyle son bir dakikasına bir izleyici olarak e, X bin kardeşimin yorumunu almak istiyorum. O bir izleyici. Kör cahil değil ama izleyicidir. X bin buradaysan bir chat yap. Bir ses ver. X bin. Ban, banlay- banlayın şu çocuğu. E, Korkut abi. Korkut abi de yok. Abi genel yorumun nedir Korkut abi?
Abi genel yorumum Emre abi doğru söylüyor.
Teşekkür ederim.
Eleştirilmesi gereken yerler var. Adam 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 iki üç aydır sesini duyuramadı. Hala duyuramadı. Muhtemelen duyuramayacak herhalde.
Duyurur, duyurur. Bu kanaldaysa her şeyi duyar. Bu kanalda biliyorsun.
Valla bu saatten sonra duyurması lazım abi. Çünkü bu mücevher dediği kısım oyunun en çok para kazandığı yer. Ya ben kendi adıma kompları beşe attıktan sonra sadece mücevher satın aldım. Teknoloji ve mücevher. Yani yat insanların yatırımının yüzde altmışı, yüzde hadi elli beş altmışı diyeyim mücevhere gidiyor ve mücevher çalışmıyor. Taban stat'tan hesaplıyor. İstersen oraya yirmi tane otuzuncu seviye kırmızı mücevher tak. Böyle bir saçmalık olabilir mi?
Dolandırıcılık bu resmen.
Öyle demeyelim. Bir hata var ve bunu düzelteceğine inanıyoruz. Bitiriyoruz o zaman abi. Bitti yani, bu kadardı. Artık videomuzun sonuna geldik. Ee, Atilla abimin yar şeyini de duydunuz. İsteğini de duydunuz. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.